Masha, neredesin? Nereye saklandın Masha? Hadi gel, sana pembe renk bir havuz hazırladım. Of Masha, hani beraber oyun oynayacaktık. Bütün hazırlıkları yaptım. Hem de senin evinin önüne kurdum. Sana pembe renk kaydıraklı Barbie havuzu getirdim. Hadi lütfen beraber oyun oynayalım. Masha, yoksa saklandın mı? Ama neden saklandın? Of Masha, ben gidiyorum o zaman Masha.
Niloya beni bulamaz. Niloya beni bulamaz.
Maşa'nın canı saklambaç oynamak istiyor. Masha, şimdi seni bulacağım.
Niloya beni bulamaz. Niloya beni bulamaz.
Niloya, ne oldu?
Masha ile benim için pembe renkli havuz hazırladım. Suyu pembe yaptım.
Aa, Niloya suyu nasıl pembe yaptın?
Suyu nasıl mı pembe yaptım? Sulu boyalarımla yaptım.
<laughs> Güzel düşünmüşsün Niloya.
Ama Masha benimle saklambaç oynuyor. Önce onu bulmamı istiyor. Hemen Maşa'yı bulmalıyım. Masha, şimdi seni bulacağım. İşte seni buldum. Aa, burada iki tane Masha var. <laughs> İki tane Masha var arkadaşlar.
Niloya biz bugün beş kişiyiz. Hatta altı da olabilir. Koca Ayı da bizimle oynayacak.
Aa, öyle mi? Tamam. İki tanesini buldum arkadaşlar. İşte buradalar. Çok iyi yere saklanmışsınız. Diğerleri nerede acaba? Onları da bulmam lazım. Hmm, nereye saklandılar acaba? Evin arkasına saklanmış olabilirler mi? Oo, burada yoklar. Hmm, neredeler acaba? Evet, bir tanesini daha buldum. <laughs> Diğerleri nerede acaba? İşte burada.
Bir tane daha kaldı Niloya.
Diğeri de burada. Hepinizi buldum. Hadi saklambaç bitsin, hemen havuza girelim. Masha.
Tamam, geliyoruz. Ama çok iyi yerlere saklandık değil mi Niloya?
Evet, güzel saklanmışsınız. Hadi gelin. Aa, koca ayı, sen de mi buradasın?
Evet Niloya, ben de buradayım. Siz beni bulamayınca ben kendim geldim.
Sen demek ki çok iyi yere saklandın.
Evet, çok iyi yere saklandım.
Masha, ne kadar çok arkadaşın varmış.
Evet, hepsini havuz partisine çağırdım.
İyi yapmışsın. Hep beraber oyun oynayacağız. Harika.
Kaç kişi olduk Niloya?
Beş tane maşa var. Bir tane koca ayı var. Yaşasın. Harika bir havuz partisi olacak. Havuzumuz da çok güzel arkadaşlar.
Niloya, pembe renkli bir havuz hazırlamışsın.
Evet Maşa, sana sürpriz yaptım. Sen pembeyi çok sevdiğin için pembe boya koydum havuza.
Hemen geliyorum, hemen, hemen.
Şimdi sırayla hepinizi havuza sokalım. İlk gerçek Maşa geliyor. Şöyle kaydıralım. Hop, yuppi. Şimdi sırada koca ayı var. Yaşasın. Ben de bu havuzu çok merak ediyorum doğrusu. Pembe renkli bir havuza hiç girmemiştim. Hazırsan seni de kaydıraklardan kaydırıyoruz. Hop, kaymadın. Hop, çok güzel.
Hiç görünmüyorsunuz.
E, pembe rengin içinde görünmüyoruz.
Şimdi sıra oyuncak Maşa'da. Hop. Üçüncü Maşa geliyor. Hop. Dördüncü Maşa geliyor. Hop. Ve beşinci Maşa geliyor. Hop. Hop.
Ben de kayacağım. Ben de renkli havuza girmek istiyorum.
Tamam Niloya. Hadi sen de kay bakalım.
Niloya, hadi seni bekliyoruz.
Geliyorum arkadaşlar. Ben de kaydıraklardan kayacağım.
Niloya, bu havuz sana sanırım küçük.
Ben de küçük havuza girmek istiyorum.
O zaman ben sana yardım edeyim Niloya. Sana bayağı küçük geldi ama Niloya yardım ediyorum.
Ben de pembe renkli havuza girmek istiyorum.
Niloya küçük geldi ama idare et. Maşalar nerede? Niloya'nın maşa oyuncakları burada.
Hepsi benim kucağıma geliyor.
Diğerlerini de buldum. Hop! Tekrar atladılar.
Hadi hepiniz kucağıma gelin.
Koca ayı, sen de gel bakalım. Gel bakalım. Diğer oyuncak Maşa nerede? Saklanmış. Onu bulamıyoruz. O da buradaymış. Hepsini buldum.
Hadi hepiniz atlayın kucağımdan. Hop, hop, Hop.
Pembe renkli havuzda yüzmek çok eğlenceli. Hop.
La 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 la. Hop. Ben en iyisi oturayım. Çünkü havuz bana çok küçük geldi.
Evet Niloya, olsun. Oturursan daha rahat edersin. Sanırım şimdi daha iyi oldu.
Evet, Tospik sen de gel.
Tospik, gel seni de alalım. Sen de atla bakalım. Hop.
En sevdiğim arkadaşlarım burada. Benimle beraber yüzüyorlar. La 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 la.
Pembe renkli havuz hoşuna gitti mi Tospik? Evet, pek hoşuna gitmiş arkadaşlar. Hop. Masha, seni yakaladım. Sen de pembe olduğun için gözükmüyorsun. Hop. Huu.
Sanırım Masha yine saklandı arkadaşlar.
Buradayım. Buradayım Niloya. Hadi yine atlayalım.
Tamam Masha. Hop. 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 Sen de gel bakalım Tospik.
Arkadaşlar Tospik de bayıldı. Masha havuzdan çıktıktan sonra senin evinde evcilik oynayalım mı? Koca ayı da gelsin.
Tamam, ben de geliyorum. Hop.
Tospik de gelsin. O zaman bizim evde buluşalım.
Tamam Masha, üstümü değiştirdikten sonra size geleceğim.
Hadi Masha, çıkıyorsunuz. Havuz partisi bitti. Hop. Bir maşa daha. Bir maşa daha. Ve bir koca ayı.
Hoşça kalın. Biz evcilik oynamaya gidiyoruz. Hoşça kalın.